Merhabalar sayın seyirciler. Şu anda çok güzel bir kampanyayla sizlerin karşınızdayız. Çörek otu yağı kampanyası. Gördüğünüz üzere Doktor Ömer Coşkun hocamız beş adet çörek otu yağını setin içine koymuş ve yanında da çok güzel bir harnubuyla birlikte hediye. Bu setimizin fiyatı ne kadar Zuhal Hanım?
kırk dokuz T L Ebru Hanım.
kırk dokuz T L. Ölümden başka her derde deva.
Büyük bir sır diyor Doktor Ömer Coşkun. Zaten hadis-i şeriflerde adı geçen bitki çörek otu. Çörek otu soğuk pres yöntemiyle elde edilmiş çörek otu yağı. Şu anda çok güzel bir kampanyada tamı tamına beş kutu çörek otu yağı, yanında harnubu ile beraber vitamin mineral kaynağı kırk dokuz T L.
Sadece ve sadece kırk dokuz T L. dört dokuz kırk dokuz.
Bununla bitiyor mu? Bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Ümre var, ümre. Bunun sonunda ümre var. Eğer sizler sıfır iki yüz on iki
dört yüz yetmiş yirmi yirmi.
siparişinizi verirseniz ne olacak?
Umre'ye gidecekler, çekilişe katılacaklar.
Çekiliş. Evet.
iPhone'lar, iPad'ler, Fiat Linea'lar yok yok.
Vallahi Ümre e, herhalde her Müslümanın mutlaka istediği bir ziyarettir. Ümre kutsal topraklara siz de eğer ayak basmak istiyorsanız beş kutu çörek otu yağı kampanyasına dahil olun diyorum. beş kutu çörek otu yağını sipariş ettiğiniz zaman çekilişe katılıyorsunuz ve çekiliş neticesinde siz de o güzelim kutsal topraklara ayak basabilirsiniz belki diyorum. Çekilişte bakalım kime çıkacak.
O zaman hemen numaralarımızı verelim. sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmiyi arayarak bu güzel ürüne kırk dokuz T L'ye sahip olup çekilişe katıyorsunuz. Ve yanında da çok güzel bir çantasıyla beraber hediye geliyor. Ve kargo geldiğinde dikkat etmeniz gereken hususlar var.
Çok güzel.
Hemen onları söylemek istiyorum. Islak imza ve kare barkod olması gerekiyor. Eğer bu ürünler, bunlar yoksa bu ürünler bize ait değildir. Almıyorsunuz.
Kaldır at. Sen şimdi bunu hemen atarsın burada göle.
Denize fırlatıp atayız, atalım.
Fırlatır atarım diyor. Çünkü Doktor Ömer Coşkun'un değilse ben bunu kaldırır atarım diyor. At, at Ebru, ama burada bak Doktor Ömer Coşkun'un var. Onun için sizler de aldanmıyorsunuz başka telefonlara. Çünkü bizim biliyorsunuz irtibat numaralarımız belli. sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmi irtibat numaralarımız.
dört yüz yetmiş yirmi yirmi.
Islak imza ve kare barkoda dikkat ediyoruz. Ümre'ye belki de gidecek siz, siz olacaksınız diyorum ben. Çekilişe mutlaka katılın ve siparişlerinizi verin. Sizler sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş yirmi yirmiyi arayın. Çekilişe dahil olun. Doktor Ömer Coşkun geleneği bozmadı diyoruz. Bu yılda inşallah Ümre'ye birini göndereceğiz. Bu siz olabilirsiniz diyorum. Başka kampanyalarda buluşmak üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.